Sonra. Ay ah.
bin dokuz yüz doksan ikiden beri e, burada e, bu teleferikle biz malzememizi taşıyoruz. Burada dört aile geçiniyoruz bu tesisle. Hakkari'nin e, büyük bölümüne alabalık e, ihtiyaçlarını burada karşılıyorlar. E, sağ olsun e, Hakkari Valimizden e, müracaat ettik. E, Sayın Valimize, özel idareye e, bu e, tesisin e, ulaşım için bize menfez kurdular. Ayrıyeten e, şu anda e, dere ıslahı yapıyorlar. E, hepsinden de teşekkür ediyoruz.
Vallahi yaklaşık otuz yıla yakındır biz bu haldeyiz. Teleferikle biz yem taşıyoruz, eşya taşıyoruz. Yani inanılmaz zor durumdayız. Ee, şu anki e, Sayın Valimize çok teşekkür ederim. Bize bu yapmış olduğu menfez e, araba artık tesise kadar gelmiş olduğu için çok teşekkür ederim. E, yıllardır işte ben engelliyim. Bu engelime rağmen ben bu tesisi yeni ayağa kaldırdım. E, tesisimizi yeni işletiyoruz. Allah'ın izniyle her şey çok güzel olacak. Saygı ve sevgimi e, Sayın Valime sunuyorum. İlkel teleferikte artık kurtulduk. Sayın Valimize çok teşekkür ederim.
Hocam,
Ah.